Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu dört halife devri ile ilgili olacak. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayalım. Ayrıca soru, görüş ve önerileriniz için bizleri sosyal medya hesabından Sosyal Akademim yazarak e, takip edebilirsiniz. E, konu, tarih konuları ile ilgili, diğer konularla ilgili sorularınızı İnstagram veya Twitter'dan bekliyorum arkadaşlar. E, konumuza geçebiliriz. Kanalımıza abone olduysanız e, çok iyi olur. Hemen aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi Hazreti Ebu Bekir dönemi önemli olayları var gerçekleşen. Bu dönemde Hazreti Muhammed döneminden sonra e, halifeler seçimle işbirliğine, yani iş başına geldiği için arkadaşlar Cumhuriyet dönemi olarak da adlandırılıyor. Bir diğer isimle Hulafe-i Raşidin, yani dört halife devrine verilen diğer isim nedir? Hulafe-i Raşidin. Bir diğer ad ise İslam Devleti'nin Cumhuriyet dönemi olarak adlandırılmaktadır. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimiz öldükten sonra altı yüz otuz iki yıllarıyla altı yüz otuz dört yılları arasında toplamda iki yıl görev yapmıştır. Ve bu dönemde ilk iş olarak Hazreti Muhammed öldükten sonra ortaya çıkan yalancı peygamberlerle mücadele etmiştir ve bu peygamberlere karşı, yani sahte peygamberlere karşı yapmış olduğu savaşların ismi nedir? Genel ismine Ridde Savaşları adı verilir. Yani İslam tarihinde yalancı ve sahte peygamberlere karşı yapılan savaşlara Ridde Savaşları adı verilmiştir. Bunların en önemlisi e, Hüveylit ve Musa Müseyle Metül Kezzab ya da Musa Kezzab adındaki kişilere karşı yapılan e, savaşlardır arkadaşlar. E, bunların Şimdi Halid bin Velid öncülüğünde peygamberlik iddiasında bulunan ilk olarak kime karşı savaşılıyor? E, Tuheyle bin Hüveylit'e karşı savaşılıyor. Daha sonra Kezzab'a karşı bir savaş düzenleniyor. Bu savaşın ismi ise Yemame Savaşı olarak biliniyor. Bakın, Yemame Savaşı sahte peygamberlere karşı yapılmış bir Ridde Savaşı olarak karşımıza çıkmaktadır. Halid bin Velid Irak cephesi komutanlığına tayin edilmiştir ve artık Arabistan Yarımadası'nın dışına iyice çıkılmaya başlanmış. Yani Peygamber Efendimizin zamanında da e, kısmen de olsa çıkılan Mute Savaşı'yla falan, ama artık iyice e, fethetmek arzusuyla çıkılmaya başlanmıştır. Ve Müslümanlar ile Bizans ordusu arasında ilk savaş şey ikinci savaş olabilecek olarak nitelendirdiğimiz e, önemli bir savaş olan Ecnadeyn Savaşı meydana geliyor Hazreti Ebu Bekir döneminde. Müslümanlar bu savaşı kazanıyor ve İslam ordusunun zaferiyle Filistin'in kapıları Müslümanlara açılmış oluyor. Yani daha sonra Hazreti Ömer Kudüs Fatihi olarak adlandırılacaktır. Filistin'in fethi için yapılan Bizans ordusuyla e, bu savaşa verilen ad Ecnadeyn Savaşı'dır arkadaşlar. Bu savaştaki e, Göstermiş olduğu başarılardan dolayı kim ödüllendiriliyor? Tabii ki Halid bin Velid ödüllendiriliyor. Daha sonra Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir döneminin en önemli gelişmeleri arasında yer alıyor. Cem edilmesi, yani bir araya getirilmesi, birleştirilmesi bir komisyon tarafından gerçekleştiriliyor. Bu komisyona başkanlık yapan kişi kimdir arkadaşlar? Zeyd bin Sabit adındaki e, Ensar da diyebiliriz, Mücahit de diyebiliriz. Yani o Müslüman olan Zeyd bin Sabit başkanlığındaki komisyonun başına e, geçiriliyor ve bu komisyon Kur'an-ı Kerim'in birleştirilmesini, cem edilmesini sağlıyor. Zeyd bin Sabit önemli bir isimdir. Gelelim Hazreti Ömer döneminde yapılan önemli gelişmeler. Hazreti Ömer yaklaşık on yıl boyunca İslam devletinin başında bulunuyor ve Mısır, Suriye, Kuzey Afrika e, için hakimiyet mücadelesi veriyor ve bunun ilk adımı olan İran'ın fethi için bazı savaşları gerçekleştiriyor. Sasani ordusundaki filler önemliydi. Savaş gücünü oluşturuyordu Sasani ordusunun büyük e, çapta. Bunun için Müslümanlarla bir savaş yapılıyor. Yani e, İran'ın fethi için bir savaş yapılıyor. İlk yapılan savaş Köprü Savaşı ve Müslümanların İran'ın fethi sırasında almış olduğu ilk yenilgi olarak karşımıza çıkıyor. Biz bu savaşta yenilmişiz fakat e, daha sonraki savaşlarda Sasani Devleti'nin varlığına son vereceğiz. E, bu savaşta yenilmemizin temel sebebi İslam ordusundaki kişilerin ilk defa fillerle karşılaşması ve e, tıpkı Ankara Savaşı'ndaki gibi atların da ilk defa fili görmesiyle ürkmesi, korkması ve e, buna bağlı olarak da Sasanilerin savaşı kazanmış olması karşımıza çıkıyor. Sasani orduları Kasidiye denilen yerde yine üç gün süreyle savaştık. Bu, bu savaş sonucunda da Müslümanlar bu savaşı kazandı. Kasidiye Savaşı'yla birlikte Irak artık Müslümanların eline geçmiş oldu. Bakın İran'a doğru yavaş yavaş gitmeye başladık. Irak artık Kasidiye Savaşı'yla Müslümanların eline geçmişti. Daha sonra Sasanilerle ile Celula'da Celula Savaşı'nı meydana getirdik ve bu Müslümanlara karşı direnmek isteseler de Sasaniler altı yüz otuz yedi yılında tekrar yenildiler ve Müslümanlar Sasanilerin başkenti Medain'i aldığı savaş olarak karşımıza çıkıyor. Müslümanların Medain'i aldığı savaş çok önemlidir. Celula Savaşı unutmuyoruz. İslam ordusu daha sonra Sasanilerle tekrar karşılaşıyor ve Nihavent denilen yerde bu savaş gerçekleştiği için Nihavent Savaşı olarak da biliniyor. Bu savaşta iki ordunun komutanı da e, ölüyor arkadaşlar. Savaşı Müslümanlar kazanıyor ve Sasani ordusu tamamen dağıtılıyor ve artık Sasani devleti e, yıkılıyor diyebiliriz. Çünkü hatırlayın İstemi Yabgu döneminde Bizans ile işbirliğinde bulunup Sasanileri güçsüz duruma getirmiştik değil mi? E, Türkler olarak. Çünkü İpek Yolu hakimiyeti için mücadele veriyorduk. İlk önce Sasanilerle işbirliği yaptık, Akunlara son verdik. Daha sonra Bizans'la işbirliği yapıp Sasanilere son verdik arkadaşlar. Böylelikle e, Sasanilere de e, Müslümanlar son verince Türklerle sınır komşusu olmaya başladılar ve ilk defa Hazreti Ömer döneminde komşuluk ilişkilerimiz başlamış oldu. Geçelim Hazreti Ömer dönemindeki diğer önemli gelişmelere. Kudüs'ün fethi arkadaşlar önemlidir. Hazreti Ömer döneminde Kudüs Fatihi olarak da bilinir Hazreti Ömer. Bu ayrıma dikkat edin arkadaşlar. Kudüs Fatihi sorulabilir. Kudüs Fatihi Hazreti Ömer'dir. Filistin'in fethini tamamlamak için Kudüs seferi yapıldı ve Kudüs Patriği Hazreti Ömer'e şehrin anahtarını teslim ederek şehri teslim etti arkadaşlar. Ve böylelikle çok fazla bir savaş gerçekleşmeden Kudüs'ün fethi gerçekleşmiş oldu ve Kudüs ilk defa Müslümanların eline geçmiş oldu Hazreti Ömer döneminde. Mısır'ın fethiyle birlikte arkadaşlar bu dönemde e, Bizans'ın denetiminde bulunuyordu Mısır. E, Amr bin As komutasındaki İslam orduları Mısır'a girerek Mısır'ın fethini gerçekleştirdi, gerçekleştirdi ve Bizans'ı yenilgiye uğrattılar. E, daha sonra Emir bin As burada Fustat adı verilen ordugah şehirleri kurmaya başladı ve bu şehirlere Cündüler denilen yerel bir halkı yerleştirmeyi uygun gördü. E, bu e, savaş sonrasında arkadaşlar önemli, yani Mısır'ın fethi sonrasında savaş diyorum. Mısır'ın fethi sonrasında oradaki e, komutanımız olan İslam Orduları Komutanı Emir bin As Fustat şehirlerini kurdu. İslam tarihinde Hazreti Ömer döneminde kurulan ordugah şehirlere Fustat adı verilir ve bu şehirleri kuran halife Hazreti Ömer'ken onları kuran komutan Emir bin As'tır. Suriye'nin fethi önemli. Suriye'nin fethi için Bizans orduları ile Ecnedeyn Savaşı yapılmıştı. Biraz önce bahsetmiştim. Ee, birkaç savaş yapılmıştı Suriye'nin fethi aşamaları için. Bu savaştan sonra Suriye'de tutunamayacağını anlayan Bizans orduları Suriye'den çekildi. Şimdi Hazreti Ömer ve Hazreti e, Ebu Bekir döneminde gerçekleşen Suriye'nin fethi için önemli savaşlara bakalım. Ecnedeyn, Üsame savaşları Hazreti Ebu Bekir döneminde, Fil, Mercürüm ve Yermük Savaşı ise arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde gerçekleşen savaşlardır. Bunlar e, Suriye'nin fethi için yapılmış savaşlardır arkadaşlar. Bir daha bakayım e, notlarıma şöyle detaylıca Yermük Savaşı'nı e, biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü Yermük Savaşı ile ilgili aldığım notlarımda e, dikkat çekici bir şeyler var mı diye bakıyorum. E, Yermük Savaşı ile ilgili öyle çok da dikkat çekici bir gelişme yok arkadaşlar. Evet, Suriye'nin fethi için bu savaşlar gerçekleştirilmiştir. Yani Ecnadeyn, Usame, Hazreti Ebu Bekir döneminde, e, yine Fil, Mercürüm ve Yermük Savaşı Hazreti Ömer döneminde Suriye'nin fethi aşamalarını gerçekleştirilen savaşlardır. Bu iki ayrıma lütfen dikkat edin. Ecnadeyn ve Üsame Hazreti Ebu Bekir, gerisi Hazreti Ömer döneminde. Gelelim Hazreti Ömer döneminde idari teşkilatlanma anlamında yapılan gelişmelere. İlk divan teşkilatı kurulmuştur. Bakın, divan teşkilatının kurulması mali anlamda yapılmış bir e, yenilik olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü İslam ordusunun kazanmış olduğu zaferlere bağlı olarak parasal anlamda da bir gelişme söz konusu oldu ve bunların idare edilmesi gerekiyordu. Divan teşkilatı da bunu oluşturdu. Daha sonra Beytülmal kurularak bu mali alandaki yapılan yenilikler desteklenmiş olacak. Vilayetlere gönderilen valilerin yanında adalet işlerine bakması için kadılar da tayin edildi. İlk defa yönetim ve e, dini işler birbirinden ayrılmış oldu. Yargısal işler, yani e, kadının yapmış olduğu görevlerle valinin yapmış olduğu görevler birbirinden ayrıldı. Din ve devlet işleri e, yani tabii ki laik anlamda demiyorum ama şey anlamında, yönetimsel anlamda birbirinden ayrılmış oldu. Yani aralarında sorumluluk e, ilişkisi kurulmuş oldu. Fethedilen yerlerde ilk defa yönetim birimlerine ayrılma gerçekleşti ve bu yönetim birimleri eyalet sistemi ya da il sistemi olarak e, bölüntüler halinde oluşturuldu. Basra, Küfe ve Fustat şehirleri e, yine Hazreti Ömer döneminde kurulan önemli şehirlerin başında yer alıyor. Bu şehirlerle iletişimi sağlamak için Divan-ı Berit dediğimiz posta teşkilatı kuruldu ve bu şehirlerin güvenliğinin sağlanması ve İslam ordularının daha da etkinliğinin artması için Divan-ı Cünd adındaki e, askeri sınıf oluşturulmuş oldu ve e, yapılan yeni şehirlerdeki e, tarımsal faaliyetleri de arttırmak için ikta sistemi ilk defa bu dönemde uygulanmış oldu. Gayrimüslimlerden haraç vergisi alınmaya başlandı ve Beytülmal denilen devlet hazinesi oluşturuldu. Yine mali alanda yapılmış bir yeniliktir arkadaşlar. Peki ilk cizye vergisi kim zamanında alınıyordu? Ee, şunu silmeyi uygun görüyorum arkadaşlar. İlk kez demiyorum da Hazreti Ömer döneminde cizye vergisi alınmaya başlandı. Bu diğer Hristiyan halklardan alınmaya başladı. İlk kez demeyelim. Hristiyanlardan alınan ilk cizye vergisi Hazreti Ömer döneminde alındı. Ama Hazreti Muhammed döneminde hatırlayın. Bir önceki dersimizde arkadaşlar Hayber'in fethiyle birlikte Yahudilerden ilk cizye vergisi alınmıştı. E, bu önemli bir ayrım. Burada kusura bakmayın yanlışlıkla yazmışım. Bunu sildim. İlk cizye vergisi e, Hristiyanlardan alınan Hazreti Ömer döneminde. İlk İslam parası ise Fels adındaki paradır arkadaşlar. Daha sonraları e, Emeviler döneminde de e, İslam ordusunun, şey, İslam devletinin parası olacak. Yani bu bizim kullandığımız para biraz daha şehirlerde kullanılan paralardır. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Her şehrin kendine ait bir para e, birimi var o dönemde. Hicri takvim kullanılmaya başlandı altı yüz otuz dokuz yılında. Hazreti Muhammed'in hicretini göç alan, yani başlangıç olarak kabul eden Hicri takvim Hazreti Ömer döneminde oluşturuldu ve İslam devleti daha çok uluslu bir yapıya hitap ettiği için artık imparatorluk vasfını kazanmış oldu. Gelelim Hazreti Osman dönemine. Hazreti Osman dönemi bizim için ayrı Edici özellik olarak karşımıza çıktığı yer e, İslam Devleti'nde ilk defa ayrılıkların yaşanması ve ilk defa deniz savaşlarının yaşanmış olmasından dolayı bir e, noktada ayırt edici olarak karşımıza çıkıyor. İran'ın fethi tamamlanmış ve Trablusgarp, Tunus fethedilmiştir. Bakın Kuzey Afrika'nın fethi artık gerçekleştirilmeye başlanmış. Ondan sonra ne olacak? Emeviler dönemi ile birlikte Hazreti Ali döneminde de iç karışıklıklardan dolayı Avrupa'ya geçemiyoruz ama Hazreti şey Emeviler döneminde artık Kuzey Afrika'ya doğru yol alacağız. E, Tunus fethedildi. Kafkaslara giren İslam orduları e, Belencer Savaşı'yla e, yenilmeye başladı ve bu savaşta Hazarlara kaybedildi ve İslam artık e, direkt olarak e, Müslüman e, Türklerle temas haline girdi. Yani savaşlar gerçekleşmiş oldu. Şam'da ilk kez donanma kurulmuş oldu ve bu donanma sayesinde Kıbrıs e, alındı. Kıbrıs'a seferler düzenlendi ve e, Rodos'un fethi tamamlandı. Zatü's Savari Savaşı ile birlikte arkadaşlar Doğu Akdeniz bölgesindeki hakimiyet güvence altına alınmış oldu. Böylelikle e, İslam orduları hem e, karada hem de denizde etkinliğini arttırmış oldu. Zatü's Savari Savaşı ile bu senede zaten bununla ilgili bağlantılı bir soru çıktı. Bu konularda dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şam'da ilk kez donanma kuruluyor Hazreti Osman döneminde ve Zatü's Savari Direkler Savaşı olarak da bilinir. Bu ayrıma dikkat. Zatü's Savari Savaşı İslam tarihi için yapılmış ilk deniz savaşıdır. Hazreti Osman döneminde bir heyet kuruldu ve Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak değişik yerlere gönderilmişti. Hatırlayın, Hazreti Ebu Bekir döneminde Zeyd bin Sabit'in komutasında Kur'an-ı Kerim musaf haline getirilmişti. Ama Hazreti Osman döneminde ise Kur'an çoğaltıldı ve illere, vilayetlere gönderilmeye başlandı. Hazreti Ömer döneminde iç karışıklıklara çıkmasına sebep olan olay ise arkadaşlar Emevi ailesinden yahut da e, Ümeyyoğulları hanedanını yönetimde e, kendi adamlarını yerleştirmesinden dolayı halk tarafından fazla sevilmedi ve biraz torpil geçtiği e, söylendi ve Hazreti Osman döneminde İslam ülkesinde iç karışıklıkların başlangıcı yaşandı. Bu çok önemli. Bu da çıkabilir arkadaşlar. İslam dünyasında başlayan görüş ayrılıkları karşılık karışıklıklara ve fetihlerin durmasına neden olacaktır ve Hazreti Osman e, hariciler tarafından e, bir grup öldürülecektir arkadaşlar. Şimdi gelelim Hazreti Ali'nin e, iktidara gelmesi ve Hazreti Ali döneminde yaşanan olaylar. Hazreti Ali toplamda beş yıl boyunca bir e, saltanat süresi geçirmiş oldu ve e, Hazreti Ali halife seçilmesinden kısa bir süre sonra Hazreti Osman'ın katillerinin bulunması halk tarafından ve Muaviye tarafından istendi. Çünkü Muaviye'yi Hazreti Osman yerleştirmişti yanına arkadaşlar. Şam'a vali falan tayin etmişti. Daha sonra Hazreti Muaviye ve Hazreti Ayşe taraftarları Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımadılar ve buna karşı Cemel vakası dediğimiz Hazreti Ali'nin e, pardon Hazreti Ayşe'nin devesinin etrafında gerçekleştiği için bu savaşa Cemel vakası olarak adlandırılmıştır ve Müslümanlar arasında yapılan ilk savaş olarak karşımıza çıkmakta. Çok önemli bir ayrım, Müslümanlar arasında yapılan ilk iç savaştır ve Hazreti Ali bu savaşı kazanmıştır ve İslam dünyasında herhangi bir ayrılık olmamıştır bu savaşta. Daha sonraki e, Sıffin Savaşı sonrasında üçe bölünecekler. Birazdan anlatacağım. E, Hazreti Ali bu savaştan sonra tekrar geriye dönmek istemedi başkente. E, ne yaptı? Küfe'yi kendine başkent olarak e, gerç yani kurdu. O şehre yerleşti ve ilk iç savaş olarak karşımıza çıkıyor. Hazreti Muaviye'nin başını çektiği Şam grubu ise Hazreti Ali'nin e, arasında Sıffin Savaşı yapıldı ve Hazreti Ali bu savaşı tam kazanmak üzereyken Emir bin As'ın e, komutanlığını yaptığı Muaviye taraftarları arkadaşlar, Emir Bas'ın Emir bin As'ın e, Kur'an-ı Kerim'in yapraklarını mızrakların ucuna takın emriyle, yani o sözü söyleyen, o fikri veren Emir bin As'tır arkadaşlar. Hazreti Ali'ye karşı galip geldiler ve böylelikle e, Hazreti Ali taraftarları tam savaşı kazanacakken e, Emir bin As böyle bir, yani ne diyelim, bir uyanıklık yaptı arkadaşlar. Bu sırada savaşta e, Hazreti Ali'nin ordusunda bulunan askerler savaşmamayı tercih ettiler. Çünkü dediler ki biz Kur'an-ı Kerim'in yapraklarına karşı savaşamayız. Ama Hazreti Ali ordusuna bu tavrına karşı birleştirme sağlayamadı ve hakem olayının gerçekleşmesi için, bir daha da fazla kan dökülmemesi için, bir diğeri de Hazreti Ali barış yanlısı bir tutum sergilediğini göstermek için anlaşma yoluna gittiler ve iki tarafta kendi hakemini seçti. Muaviye'nin hakemi Emir bin As iken Hazreti Ali'nin hakemi kimdir? E, Musa el-Eşari'dir arkadaşlar. İki taraf hakemini seçti. Daha sonra hakemler kendi aralarında görüştüler ve halifeliğin kime verilip verilmemesi gerektiği konusunda anlaştılar. Tam Hazreti Ali'ye verecekken Musa el-Eşari daha sonra Hazreti e, Mu- yani Muaviye'ye teslim ettiğini, halifelik makamını söyledi arkadaşlar ve Musa el-Eşari e, halifeliği Muaviye'ye veren kişi olarak karşımıza çıkıyor. Bu olaydan sonra Müslümanlar kesin ve kesin olarak artık üç gruba ayrılmış oldu. Bir Hazreti Ali taraftarları, bir Muaviye taraftarları ve bir diğeri Hariciler olmak üzere ikisine karşı grup oluşturdular. Yani Hariciler hem Hazreti Ali'ye taraftarlarına hem de Muaviye taraftarlarına karşıdırlar. Geçelim Hazreti Ali döneminde yaşanan diğer önemli gelişmelere. Bu dönemde Hariciler ile Hazreti Ali, Hazreti Muaviye ve Emir bin As'ı öldürmeye karar vermişlerdi harici olan gruplar. Hariciler altı yüz altmış bir yılında sadece Hazreti Ali'yi şehit ettiler. Ama Nüheyle ve Nehrevan savaşları ile e, Hazreti Ali arkadaşlar e, hariciler üzerine seferler düzenlemişti. Daha sonra Hazreti Hasan e, halife seçilmişti. E, Hazreti Ali'nin öldükten sonra arkadaşlar. Yani iki tane halife vardı aslında baktığımız zaman Sıffin Savaşı'ndan sonra hem Muaviye'nin halifeliğini tanıyanlar hem de Hazreti Ali'nin halifeliğini tanıyanlar. E, daha sonra Hazreti Ali şehit edildikten sonra Hazreti Hasan e, halife oldu. Hazreti Ali Hasan halife olunca Muaviye ile anlaşma yoluna gitti ve dediler ki e, Hazreti Hasan'a e, şimdilik Hazreti e, şey Muaviye olsun. Daha sonra e, Hazreti Hüseyin sen öldük şey Muaviye öldükten sonra Hazreti Hüseyin tahta geçer ve halifeliği devam ettirir diye anlaştılar. Fakat fakat bu böyle olmadı. Niye? Çünkü e, Muaviye arkadaşlar e, daha sonra kendi oğluna saltanat şeklinde vererek bu olayın gerçekleşmesini yaptılar. E, yine Tahkim Antlaşması var arkadaşlar. Bu antlaşmadan da bahsetmek istiyorum. Hazreti Ali döneminde buraya almayı unutmuşum. Tahkim Antlaşması önemli. Şöyle Tahkim Antlaşması yaptım. E, Tahkim Antlaşması arkadaşlar e, hakemlerin seçilmesi için yapılan antlaşma. Yani kim kimin hakemi olacak? İşte Hazreti Ali'nin hakemi kim olacak? Hazreti e, Muaviye'nin hakemi kim olacak gibi anlaşmaları yapmak için arkadaşlar seçildi. Hazreti Ali'yi biliyorsunuz ki Musa el-Eşari, e, yine Muaviye ise Emir bin As e, hakemlik yapmıştır ve daha sonra bu olay sonrasında Hazreti Ali'nin halifeliği elinden alınarak Muaviye'ye verilmiştir. Nuheyle ve Nehravan savaşlarıyla haricilerin bir kısmı yok edilmiştir ama arkadaşlar e, tam anlamıyla son verilmemiştir. Gelelim bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki dersimizde Emeviler konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.